Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 6-12 Kasım arasında sizleri neler bekliyor? Arkadaşlar bu arada çok pozitif geçiyoruz. Yani sizden önce işte koç olsun, boğa olsun, ikizler olsun, gayet hep olumlu kartlarla gittik. Ve bu seriyi de sürdürmek istiyorum sizlerle sevgili yengeçler. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Sevgili yengeçler, asaların dörtlüsü. Bu dönem çok fazla iletişimde olacağınız, ev almayı düşünüyorsanız bu dönem gayet şanslı varyasyonlar bulacağınız bir dönem. Aile, kutlama, düğün, yani mutlu hayat, taşınma, para ve sonuç. Aslında bu kartı arkadaşlar şöyle size söyleyebilirim. Özetleyeyim 3 kelimeyle. Para, mutlu hayat ve sonuç. Sonuçta nedir? Hani uzun süreli bir ilişkiniz vardır. Bunun sonuca varacağı. Veyahut işte uzun dönemdir bir yerde çalışıyorsunuzdur. Hak ettiğinizin yere geleceğini de aynı zamanda sembolize eder ve dileklerinizin kabul olacağını da sembolize eder. Asaların dörtlüsü ve çabuk karttır arkadaşlar. Ateş grubu. Hadi bakalım sevgili yengeçler için ikinci kartımız. İkinci kart asılan adam arkadaşlar. Yani <laughs> tam böyle bir şey oldu. Zıtlanma oldu. Yavaş karttır arkadaşlar. Bu dönem eğer meditasyon, işte yoga vesaire herhangi bir şeye bu tarz enerji ile alakalı bir takım şeylere başlamak istiyorsanız bu dönem gayet olumlu bir dönem arkadaşlar. Bu dönem hayatınızdaki bir takım şeylere başka açılardan bakacağınızı da sembolize eder aynı zamanda arkadaşlar. Bu dönem bir takım arkadaşlar sanatla ilgilenebilir. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bu ekstradan da şey kartıdır. Çok büyük bir artıdır. Ne derler ona ya? Nasıl tercüme ederim ki? Ekstra plus bir karttır şeyler için. Sanat ve müzikle ilgilenen arkadaşlar için bu dönem hakikaten güzel bir takım şeyler ortaya çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar fakat ilişki konusunda da şeydir arkadaşlar. Yani Polyannacılık oynayacağınız bir dönem. Yani ilişkide pembe gözlük takan taraf olacağınızı sembolize eder. Fakat bir takım konular hakkında da o yüzden zaten şeydir arkadaşlar, hani başka açıdan bakma kartıdır. Hakikaten insanları günah keçisi seçmeden önce bir böyle başka açıdan bakmayı deneyin derim bu dönemde. Çünkü hani bu dönem bir takım insanları da günah keçisi seçebileceğiniz bir dönem olduğunda sembolize eder asılan adam. Hadi bakalım, son kartımız sevgili yengeçler için. Ama yani yavaş kart ama sonu güzel. Arkadaşlar ikinci güçlü arkan ki benim en sevdiğim arkanlardan birisidir. İmparatoriçe arkadaşlar. Bu dönem hakikaten birincisi yani nasıl diyeyim, bolluk, kar, refah, rızık, parasal büyüme, parasal anlamda kar. Bu dönem güzelliğinize hem beyler hem bayanlar, çünkü Venüs'tür gezegeninde arkadaşlar. Yani güzelliğinize çok önem vereceğiniz bir dönem ve hakikaten yapacağınız prosedürlerin sizler için çok daha olumlu getirisi olacağı bir dönemi sembolize eder arkadaşlar. Ne olur bu işte, ne bileyim cilt bakımı yaptıracaksınızdır. Ne bileyim etkisi her zamankinden 2 kat 3 kat daha güzel olacaktır. Veyahut işte botoks yaptıracaksınızdır. Tahmin ettiğinizden çok daha iyi bir şekilde gözükeceksinizdir. Veyahut küçük estetik operasyonlar, işte dudak dolgusudur, burun dolgusudur, işte ne bileyim elmacık kemiği dolgusudur. Yani gözaltı bakımıdır. Yani bu dönem hakikaten güzellik konusunda da çok karlı olacağınız, yani size getirisinin çok güzel olacağı bir dönem. Doğurganlığı temsil eder. Çocuk düşüncesi olan çiftler için hakikaten şanslı bir dönem arkadaşlar. Doğurganlığı temsil eder. Hamileliği temsil eder arkadaşlar. Ve güzel hamileliği temsil eder. Aynı zamanda da ekstra artısı özellikle tarımla uğraşan arkadaşların hasatının çok şanslı olacağını temsil eder arkadaşlar.
Vallahi mükemmel. Sevgili yengeçler, ne diyebilirim ki ekstradan yani? Anca şunu söyleyebilirim. Sizler için 6-12 Kasım arası tarot yorumum böyleydi. Kanalımdan burcunuzun Kasım ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili yengeçler. Hoşça kalın.